Çalışıyor çalışıyor. Tamam.
Bismi Subhane. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Aziz Sıddık kardeşlerim, <clears throat> bu gaza on üçüncü şua Denizli mektupları. Bura açıldı artık bilmiyorum. Bu kaza ilahinin adalet-i kaderiye noktasında yeni talebelerden bir kısım zatların sırr-ı ihlası muvafık olmayan dünya cihetini de Risale-i Nur'la arz etmesinden bazı menfaatperest rakipleri karşısında bulup yirmi beş sene evvel aslı yazılan ve sekiz sene zarfında bir iki defa elime geçen ve aynı vakitte kaybettirilen beşinci şua benden uzak bir yerde ele geçmesiyle o hoca bozması gibi kıskançlar onunla adliyeyi evhamlandırdılar. Aynı vakit benim arzu ettiğim yeni harflerle Miftahul İman Mecmuası yerine Artı Kübra muvaffikatım olmadan tab olması ve nüshaları gelmesi hükümete aksetmiş, iki mesele birbirine karıştırılmış ve güya kanun medeniye karşı o bir şua tab edilmiş diye ehli garaz bir habbeyi yüz kubbe yaparak kadren bizleri şu çilehaneye soktu.
Fakat kader ilahi ise menfaatimiz için bir buraya sevk etti. Ve eski zamanlarda ihtiyarı, çile, ihtiyarı çilehanelerin sevap noktasında çok fazlında sevaplar etmek sırrıyla bizi ihlas dersini tam almak ve hakikaten kıymetli olan dünya umuruna karşı alakalarımızı tadil etmek için yine Medrese-i Yusufiye'ye çağırdı. Ehl-i dünya vamına karşı deriz. Yedinci şua baştan başaya aşağıya kadar imandır. Aldanmışsınız ve gayet mahrem tutulan ve şiddetli tarihlerde bizde bulunmayan ve aslı yirmi sene evvel yazılan beşinci şua bütün bütün ayrıdır. Biz bunun tabına, gizli değil tabına, belki bu zamanda kimseye göstermesine razı olmamakla beraber orada doğru çıkmış bir ihbar gaybidir, mübareze etmiyor. Az bir şey okuyayım da kardeşe vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bayramınızı te tekrar tebrikle beraber sureten görüşemediğimize teessüf etmeyiniz. Bizler hakikaten daima beraberiz. Ebed yolunda da inşallah bu beraberlik devam edecek. İmanı hizmetinizde kazandığınız ebedi sevaplar ve ruhi ve kalbi faziletler ve sevinçler, şimdiki geçici ve muvakkat gamları ve sıkıntıları hiçe indirir kanaatı kanaatindeyim. Şimdiye kadar Risale-i Nur şakirtleri gibi çok kutsi hizmette çok az zahmet çekenler olmamış. Evet, cennet ucuz değil. İki hayatı imhaden, küfrü mutlaktan kurtarmak bu zamanda pek çok ehemmiyetlidir. Bir parça meşakkat olsa da şevk ve şükür ve sabırla karşılamalı. Madem bizi çalıştıran Halık'ımız Rahim ve Hakimdir, başa gelen her şeyi rıza ile, sevinç ile, rahmetine, hikmetine itimat ile karşılamalıyız. Tabi ses geliyor, şey sesi de, çalgı sesi. Tabi ağzına uğraşıyorlar şey sıcak için. Yani diyoruz acaba burası için ders mühim yani. Büyük bir şey alsanız acaba yani. Ben açmaya lüzum bırakmaz mı dersiniz. Bazen büyük şey şu direk gibi. Şey yani. Ne onun adı? İmale şey. Klima klima. E, bence kapatın yani şimdi şu. E, mızıka mı dinleyeceğiz, bunu mu okuyacağız?
Buyurun. Biraz Rahmi Bey dinleyelim. Aslında çok dinlemiştik. Şimdi dinle. Yok. Ha, var mı orada bir?
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, şimdi zuhur namazını kıldım. Tesbihat içinde siz hatırıma geldiniz ki, her biri hem kendini hem hanesindeki akrabasını düşünmekle mahzun olur. Birden kalbe geldi ki, madem eski zamanlarda ahiretini dünyasına tercih edenler, hayat-ı içtimaiyenin günahlardan, hayat-ı içtimaiyenin günahlarından kurtulmak ve ahiretine halisane çalışmak niyetiyle mağaralarda, çilehanelerde riyazet ile hayatlarını geçirenler, bu zamanda olsaydılar Risale-i Nur şakirtleri olacaktılar. Elbette şimdi bu şerait altında bunlar onlardan on derece daha ziyade muhtaçtır. Ve on derece fazla fazilet kazanıyorlar ve on derece daha rahattırlar. Aziz, mübarek kardeşlerim, pek çok selam. Bizim memlekette eskiden Arefe gününde bin İhlas-ı Şerif okurduk. Ben şimdi bir gün evvel beş yüz ve Arefe'de dahi beş yüz okuyabilirim. Kendine güvenen birden okuyabilir. Ben gerçi sizleri göremiyorum ve hususi her birinizle görüşmüyorum. Fakat ben ekser vakitler dua içinde her birinizle bazen ismiyle sohbet ederim. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben şimdiye kadar Nur Fabrika Dairesi'nin mübarekler heyetinden iki ehemmiyetli rükünler kurtulmuşlar tahmin ederim. Elhak, o daire, o heyet, altı yedi senede yirmi otuz sene kadar fatihane iş görmüşler. Parlak kalemlerinin yadigarları gibi onların hizmetleri yine tevakkuf etmez. Onların bedeline, onların defteri amallerine hasenat yazdırıyor. Hatta Hizb-i Nuri'nin öyle bir kuvvetli fütuhatı var ve öyle ehemmiyetli yerlere girmiş ki onu neşredenler mütemadiyen çalışıyorlar hükmündedir. Ben pek çok çalışmış ve çalışkan Hafız Mustafa'yı da evvelki zat gibi dışarıda zannederdim. Yalnız bir defa o, o da buradadır işittim, belki başka Mustafa'dır diye teselli buluyordum. Aziz kardeşlerim, ben bu sabah tesbihatta Hafız Tevfik'e acıdım. Bu iki defadır zahmet çekiyor tahattür ettim.
Eskişehir ve Deniz.
Birden hatıra geldi, onu tebrik et. O kendini faidesiz bir ihtiyat ile Risale-i Nur'daki çok ehemmiyetli makamından ve büyük hissesinden bir derece çekmek isterdi. Fakat hizmetinin kutsiyeti ve azameti onu yine o büyük hisseye ve pek büyük sevaba muvaffak eyledi.
Şam Nafız yani söylüyor, o yazıyor. İlk telif.
Evet.
Tabii onu diyor, onun hizmeti tabii. Buyurun.
Az bir sıkıntı ve geçici bir küçük zahmet ile böyle bir şerefi maneviden geri kalmamak lazımdır, gerektir. Evet kardeşlerim, madem her şey gidiyor ve gittikten sonra eğer lezzet ve keyif ise boşu boşuna gider, bir hasret kalır. Eğer sıkıntı ve zahmet ise hem dünyevi ve uhrevi hem böyle bir kutsi hizmet noktasında öyle bir lezzetli faideler var ki o zahmeti hiçe indirir. İçinizde biri müstesna, en ihtiyarı ve en ziyade başına sıkıntılar toplanan benim. Sizi temin ederim, tam bir sabır ve şükür ve tahammülle halimden memnunum. Musibete şükür ise musibetteki sevap ve uhrevi ve dünyevi faideleri içindir. Aziz kardeşlerim, meyvenin meselelerinin tekmil edilmesine meydan vermeyen manilerin zevaliyle inşallah yine başlanacak ki, birisi soğuk, birisi masonların onun kuvvetinden dehşet almalarıdır. Ben bu musibette kader-i ilahi cihetini düşünüyorum. Zahmetim rahmete inkılap eder. Evet, Risale-i Kader'de beyan edildiği gibi her hadisede iki sebep var. Biri zahirdir ki insanlar ona göre hükmederler, çok defa zulmederler.
Ya.
Biri de hakikattir ki kader-i ilahi ona göre hükmeder. O aynı hadisede beşer zulmünün altında adalet eder. Mesela bir adam yapmadığı bir sirkat ile zulmen hapse atılır. Fakat gizli bir cinayetine binaen kader dahi hepsine, hapsine hüküm verir. Aynı zulmü beşer içinde adalet eder. İşte bu meselemizde elmaslar şişelerden, sıddık fedakarlar, mütereddit ve sebatsızlardan ve halis muhlisler, benlik ve menfaatini bırakmayanlardan ayrılmak için bu şiddetli imtihana girmemizin iki sebebi var. Şimdi Van'da Sungur abi hapishanede işte her sabah arama yapıyorlar. Biz de risaleleri naylonlara sarıp mangal külünün altına koyuyoruz falan. Gelip oradan bulup götürüyorlar falan. Şimdi ama çok e, Böyle taciz edici, rahatsız edici bir şey husus. Ben de bir hapis vardı, dedim ki sende tabanca var mı dedim. Ne yapacaksın dedi. Bu komiseri vuracağım artık dedim. Bana bir tane tabanca ver. Deyince hükümetin komiserleri öldürmekle bitmez, bir tane daha gönderirler dedi adam bana.
Aa,
Ondan sonra deyince dedim onu da vururum deyince sen bu sevdadan vazgeç dedi bana. Dedi benim dikkatimi çekiyor, bakıyorum onları buraya getiren bu eserler. Senin bu okuduğun eserlerin her bir kelimesi, bir harfi sanki bir Browning mermisi gibi onların üstüne düşüyor dedi. Adam, ümmi bir adam.
Allah Allah ya.
Evet. Ben dedi iki tane bende Browning tabanca var verebilirim ama hiç dedi kendini üzme, sen okumaya devam et dedi. Dedim sen buraya niye düştün? Ben bir yalancı şahidin şehadetiyle on beş senedir yatıyorum. Yakında çıkacağım, o şahidi öldürüp buraya esahtan geleceğim dedi. Adam. Deyince yani o yattığınız şey sanmıyor artık, o asıl esas sanmıyor.
Evet.
Çünkü zulme maruz kalmış. Yakında da çıkacağım dedi. Dedim sen ne iş yapıyorsun? Dedi ben dağ keçisi avcısıyım. Ne kadar dağ keçisi öldürdün şimdi müddet hayatı yüz on tane dedi. Hesabında tutmuş adam. Ya dedim bu İslam uleması zaruret olmadan buna izin vermiyormuş. Bu dağ keçilerin ahı seni tutmasın dedim. Kadir ilahi cihetinde. Şimdi bak dedim bize koyunlar, kuzular, bütün hayvanat, ehil hayvanat bizim istifademize sunulmuş. Sen bana göre bu keçilerin şeyine narına yanmışsın gibi geldi dedim. Deyince bak sen beni dedim vazgeçirdin, gel sen de vazgeç. Bu işin ortasını bulalım dedim. Öldürme bu adamı dedim.
Evet. Allah Allah.
Deyince üst üste kitaplarım vardı. Okuyordum böyle. Ee, üstte de Cevşenül Kebir vardı. O üstündeki kitap ne dedi? En üstündeki dedim o Cevşenül Kebir. Cevşen ne demek dedi, anlattım. Onu dedi bana verirsen dedi söz veriyorum vazgeçeceğim dedi. Peki buyur dedim ben de. Verdim. Ondan sonra hakikaten çıktı. Rahmetli Hacı Erol'a gelir dermiş ki Rahmi Bey görsen selam söyle, ben sözümde duruyorum, namussuz, daha adam vurmuyorum. Yani hapse girmeyeceğim diye böyle şey diyor.
Ya maşallah ya.
Böyle adam şey diyor.
Ha.
Böyle sadakatle duruyormuşlar. Bir de bir hoca efendi vardı. Bir dağ köyünde kavga etmişler. Toplu bir kavga olmuş. Faili meçhul bir cinayet işlenmiş. O cinayetin failini bulmak için bunlar hepsini tutup getirmişler. Bu hocayı da getirmişler. Adam medrese mezunu, gece gündüz böyle okuyor. Fakat benim peşimden hiç ayrılmıyor. O kadar dinliyor ki Risale-i Nur'ları sadakatle, can kulağıyla. İfadesini almaya gittiler. Bir kadın hakim görmüş. İşte orada oturuyor. Demiş bu adamı sen mi öldürdün? Demiş bizim şeriatımızda kadından hakim olmaz, sana hiç söyleyecek sözüm yok demiş. Buna. Deyince çıkmış gelmiş.
Jandarmalar tutmuş, demiş ki bu kadın bu cinayeti senin üstüne yıkar bu hakim. Böyle deme, bir şeyler söyle. Tekrar sormuş kadın kapıda. Bu cinayeti sen mi işledin? Hazreti İsa Aleyhisselam gibi bir manevi mucizeye mazhar etmezse dirilt sor demiş. Adamı dirilt sor. Sana cevap vermiyorum. Biraz önce ben seni reddettim, söyledim demiş. Adam.
Allah Allah.
Geldi. Şimdi hoca geçmiş olsun dedim. Dedi ben ifade vermedim dedi. Niye dedim? Ya senin üstünde kalır cinayet ya, bu adamlara karar olmaz filan. Dedi ki Rahmi Bey önemli değil dedi. E dünya cife ben burada yatarım dedi. Ahiretimi kazanırım. Hiç önemli değil dedi.
Allah Allah.
Filan adam. Şimdi gardiyan yarım saat bir saat geçti. Adamın tahliyesi geldi sonra. Kadın tahliye etmiş bunu. O kadına bu sözü söyleyen adamı tahliye ediyor.
Allah Allah.
Ve demiş ki şey, gardiyan dedi ki toparla eşyalarını, tahliyen geldi. Ben buradan çıkmıyorum, hayatımdan memnunum dedi. Ben başka adam.
İnsanı güldürüyorsun ya.
Ondan sonra deyince ulan burası Dingo'nun hanımı dedi. İsteyen kalsın isteyen gitsin dedi falan. Toparla dedi. Dedi ki gardiyan dedi. Bak dedi benim evimde dedi böyle ışık yok dedi köyümde. Evlerim, evim de badanalı değil. Onları bırak, onlar da benim değil. Rahmi Bey gibi bir arkadaşı nerede bulacağım ya? Allah bana rast getirmiş. Ben gece gündüz okuyorum dedi. Beni bırakın, bırak kalayım burada dedi. Ben sizden bir şey istemiyorum. Toparlan dedi filan. Bu gitmem diyor, onlar git, seni atacağız diyorlar filan.
Hiç bunu hiç anlatmadı bana şimdiye kadar ya.
Öyle mi? Ondan sonra iki bacağından iki gardiyan tuttu, iki kolundan iki gardiyan.
Ya hiç yok.
Adamı zorlattılar dışarıya. Karıştı mı? Filan.
Allah Allah.
Fakat bizim ilk tevkifimizde Gültekin Bey bizim önümüzde. O hakim kadın dedi ki Gültekin Bey'e iki gün öncesinde arkadaşınız geldi buraya. Haberin var mı dedi. Dedim hanım, şey, hakim hanım dedim. Bu avukat dedim Antalyalı, haberi yok, benim haberim var dedim. Kuralkanların dükkanında oturuyoruz rahmetli Hamit Bey'le birlikte. Bir adam indirdi jandarma, uzun boylu bir adam. Tam böyle bu boynundan kuyruk sokumuna kadar Kur'an hattı risaleleri üst üste yığmışlar, urganla bağlamışlar, adamı getirdiler.
Allah Allah.
Evet. Dedi ki Hamit Bey bana, tez dedi bu adamın yardımına git dedi, ilgilen. Gittim. Kadın bunu serbest bıraktı, o kadını. Aynı kadın. O kadın Gültekin Bey'e bu adamı soruyor. Deyince o ben bilmiyorum, haberim yok dedi. Dedi ki o arkadaşınız dedi ifade verirken bana yarım döndü dedi. Böyle. Dedi ki niye sırtını dönüyorsun diye sorduğumda dedi bana dedi ki Hakime Hanım namahreme bakmak günahtır, kusura kalma onun için sana bakmıyorum, böyle ifade veriyorum demiş o arkadaş, o köylü.
Dedi ki siz de aynı kafadan mısınız dedi Gültekin Bey'e.
Evet.
Gültekin Bey dedi ki görüyorsunuz biz vicahen sizinle konuşuyoruz deyince içimden dedim ki ya dedim bu Süleyman'ı bu hapisten kurtaran Allah bizi hapse gönderecek. Bizim duruşumuz sağlıklı değildi dedim burada. <laughs> Şimdi Süleyman fevkalade bir salabetle ona demiş ki kusura kalma sana bakmıyorum. Sen sor, sor cevabını vereyim. Sırtını dönmüş kadına.
Allah Allah.
Yani kadına. Şimdi bunu Süleyman bize anlatmadı. Demek ki gurur kibir olur diye anlatmıyor.
Allah.
Mütevazı bir adam, köylü böyle mahcup bir insan. Ondan sonra fakat bunu hakimden duymasak meçhul kalacak. Bu davranış çok harika bir davranış tabii. Fıtri bir davranış.
Ha şimdi insaflıymış ya.
Yani onu şey etmemiş. Yani hiç zarar vermemiş ona. Ondan sonra siz de dedi aynı kafadan mısınız dedi Gültekin Bey'e. O da dedi görüyorsun biz size yüz yüze konuşuyoruz deyince dedim bu Süleyman'ın duruşu gibi değil, bizimki farklı bir duruş. Anlaşıldı mı? Şimdi birisi ehli dünya ve siyasetin evhamlarına dokunan kuvvetli bir tesanüt ve ihlasla fevkalade hizmeti diniyedir. Zulmü beşer buna baktı. İkincisi, herkes kendi başına bu kutsi hizmete tam ihlas, tam tesanüt ile tam liyakat göstermediğimizden kader dahi buna baktı. Şimdi kader-i ilahi aynı adalet içinde hakkımızda aynı merhamettir ki birbirine müştak kardeşleri bir meclise getirdi. Zahmetleri ibadete, zayiatları sadakaya çevirdi. Ve yazdıkları risaleleri her taraftan nazarı dikkati celbetmek ve dünyanın mal ve evladı ve istirahatı pek muvakkat ve geçici, herhalde bir gün onları bırakıp toprağa girecek olmasından onların yüzünden ahiretini zedelememek ve sabır ve tahammüle alışmak ve istikbaldeki ehli imana kahramanane bir numune imtisal, belki imamlar olmak gibi çok cihetle aynı merhamettir. Fakat yalnız bir cihet var ki beni düşündürüyor. Nasıl bir parmak yaralansa, göz, akıl, kalp ehemmiyetli vazifelerini bırakıp onunla meşgul oluyor. Öyle de bu derece zarurete giren sıkıntılı hayatımız yarasıyla kalp ve ruhumuzu kendiyle meşgul eder. Hatta dünyayı unutmak lazım olduğu bir zamanda o hal beni masonların meclisine getirdi. Onları tokatlamakla meşgul eyledi. Cenab-ı Hak bu gaflet halini de bir mücahede-i fikriye nevinden kabul etmek ihtimaliyle teselli buldum. Risale-i Nur'un kıymetdar muallimi Hafız Mehmet'in kardeşi Ali Gül'ün selamını aldım. Ben hem ona hem bütün hemşehrilerime, Savan'ın bütün ahya ve envatına binler selam ve dua ederim.
Ruhları için El Fatiha.
Bursalı kardeşler benim için hatırım okurken, bu burada kıymetli kardeş Rahmi abi okurken, şimdi Risale okunuyor değil mi elhamdülillah? Yazılmış daha evvelden. Bak sava kahramanları ta işte neler neler yani. Şimdi burada derste bulunmakla bak her hafta böyle neyse. İnşallah ta mebdeyden nihayete kadar bütün Risale'nin talebelerinin o derslerine iştirak ediyorsunuz yani. Öyle oluyor. Ya öyle oluyor. Elhamdülillah. Bak, işte Hafız Ali'lerle, Hüsrevlerle, Feyzilerle, Ahmetlerle, Tahirilerle, Zübeyirlerle, ilahi. Hep onu beraber gibi böyle elhamdülillah devam ediyor kardeşlerle. Burada değil mi? Elhamdülillah. Sizi tebrik ederim. Allah daim eylesin. Bu işte bu tabi Üstad'la beraber de hep onun dersleri değil mi? Onun şeyleri, işte ona talebe olmak, nura talebe olmak, ilahi. Birbirine kardeş olmak, ebedül abad yolunda. O sır var. Zaten okursa bunlar, mektuplarda bunlar var yani. Allah kabul etsin. Cenab-ı Hak ya şey etmesin inşallah ebede kadar. İşte bu dersler devam ediyor böyle. Her hafta böyle devam ediyorsunuz değil mi? Bir de sahip başka günlerde de böyle elhamdülillah. İlahi. İşte demin mektubu okuduk, orada buradaydınız değil mi? Elhamdülillah. Bak dünyanın her yerinde şimdi. Yeni yeni o şeyi göster, demin şeyler kardeş nerede? Malezya'da basılanları da göster, bazıları tabi belki yeni geldi. Onu görmediler yani. Malezya'da bu kitaplar basılmış. Malezya şeyde. Fark etmez zaten yakın, Endonezya. Malay lisanı. Kaldık onda işte. Bunların üniversite yayınları Malezya'da. Bu büyüklerde yüz biner adet. Her birisinden yüz bin tane Endonezya'da basılmış. Elhamdülillah dağıtılmış. Daha da basılıyor. Diğer lisanlara da ondan sonra da. Hem de en uzak yerde ha. Amerika'da değil ha, şeyde.
Şimdi tamam bak muhterem hocamız da burada ya. Binden bin küsur hafız yetiştiren hocamız, hiç ona şey vermiyoruz. Sen görünmeyince sen affedersiniz yani. Buyurun siz, size şey veriyoruz. Al şunu. Ver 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 hocam ver öyle. Yani hocam tam zaman işte. Her birisi bin dolar verse ne kadar eder ya.
Abi kırk, kırk yıllık te- tecrübe. Hangi mahalden suyun çıkacağını Hüdhüd Süleyman gibi <laughs> maharet kesbetmiş.
Öyle mi? Doğru, doğru, doğru. Doğru. Neyse Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Allah sahillerini meşgul etsin.
Öyle.
Cenab-ı Hak uzun ömür ihsan eylesin. Hizmet iman edin, muvaffakiyet ihsan eylesin.
Yeter her yeter o.
Kur'an-ı Kerim'in dellalı, Risale-i Nur hakaikinin insanlığa duyurmalarını vesile eylesin Cenab-ı Hak.
Amin, amin inşallah.
İnsanların nefesinden muhafaza buyursun.
Öyle öyle.
Onlar da bana dua etsinler.
Öyle doğru. Can hocamız Allah razı olsun. Sen biraz bu Batı Anadolu'yu böyle süslendirdin, tezyin ettin elhamdülillah. Allah kabul etsin, buyurun. Arkadaşlar yeter, Fatiha diyelim mi?
Evet, dedik, dedik, Fatiha dedik abi.
Ya dedi, dedik, dedik evet.
Dedik, evet. Abi siz de istirahat edin, izin isteyelim.
Evet böyle evet, evet. Sen
<laughs>